Efendim maç sonuna hoş geldiniz. Fenerbahçe'den Süper Lig'e 10 üzerinden 10'luk başlangıç. Güzel başlatmış bizimkiler. Feridun abi hoş geldiniz.
Çok uzun olmuş ama Fenerbahçe'nin attığı goller gibi. <laughs> Upuzun.
Doğru. Aa, güzel.
<laughs> Boşnak Mahallesi'nden selam. Ya çok ilginç. Dün Sancak Restoran'ın sahibiyle Adnan'la beraberdik.
Radar Feridun formda.
He, Adnan'la beraberdik.
<laughs>
Yok zaten kısa tutacağız yayını. Acil bir telefon geldi bana. Yani yazık arkadaş ya. Vallahi uykumuz geldi. Kahve içtik bir daha falan filan derken bu 2500 kişilik statta 5 tane gol, 3 tane Çeko falan filan.
Yalnız bak böyle maçta farkında mısın abi? Stat çok etkili abi.
Fred sakatlandı. Ondan sonra Samet sakatlandı.
Samet sakatlandı.
Ya duruma bak yani.
BK'yı hoca belli ki doğru.
Beka ince ince korumaya aldı. Şimdi bunlar tabii bakınca arkadaşlar Fenerbahçe övmek falan değil.
Penaltı tartışmaları da var bir taraftan.
Ciddi ciddi anlamda şimdi herkese kapak gibi cevap verdi Fenerbahçe. Burada oynattılar. Bundan sonraki maçları da inşallah orada oynatırlar. Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın maçlarında.
Dzeko topu eve götürüyor.
Federasyon başkanına çok güzel cevap verdiler. Mis gibi cevap verdiler. Bak mis gibi cevap verdiler.
Öyle mi?
Sen burada oynattın bak al.
Neyin cevabı abi?
Ya abicim bak Fenerbahçe'ye ne yapsalar da durdursalar diye uğraşıyorlar ama sezon sonuna kadar sakatlık olmazsa, en ufak bir sıkıntı olmazsa yani bir kargaşa bir şey hani böyle Covid falan gibi bir durum olmazsa Fenerbahçe bir ya da iki ya belki de üç tane beraberlikle sezonu bitirebilir.
Yani yenilmeyebilir de diyorsun.
Yenilmeden sezonu da bitirebilir. Yani devre arasında yapacağı takviyeler de var. İki tane en azından bir stoper bir tane santrfor için çabalıyor Fenerbahçe. Çünkü Batshuayi gidince onun yerini dolduracak bir oyuncuya ihtiyacı var. Bugün görüyoruz. Arka tarafta iki tane oyuncun sakatlanıyor. Onların yerine oyuncular giriyor. Bir iki pozisyon veriyorsun. Niye acemilikten? Sonra bir toparlıyorsun. Aman gol yiyeceğiz paniği yaşarken çat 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 ön tarafta Çeko tecrübesiyle işi götürüyor.
Ya Dzeko bugün abi sağla alıyor, dönüyor, tak gol.
Şimdi her şeyi yapıyor.
Solla alıyor, dönüyor, vuruyor, tak gol.
O kadar soğukkanlı, ne kadar soğukkanlısın arkadaş. Mahallende oynuyorsun diye herhalde. Arka taraf çünkü Boşnak Derneği'ne de ziyarete gitmiştik biz orada.
Boşnak Mahallesi'ymiş. Ha.
Ondan sonra Sancak Mahallesi, Sancak Restoran var bizim. Adnan onu anlatıyordum dün.
Ya dedi yarın akşam Çeko 2 tane atar dedi. Ya dedim dur 2500 kişilik halı saha maçı gibi. Yani zemin öyle, etraf yok, ambiyans yok, hava yok. Bazı futbolcular öyledir. Ben de eskiden canlı yayınlardan başka hiçbir yerde konuşamıyordum.
Abi izleyeni de
Şimdi senin sayende sansürsüz de burada konuşuyoruz. Biz de Çeko gibi olduk maşallah.
evet, Dzeko gibi oldun.
<laughs> Evet yani Fenerbahçe'nin üzerine nasıl oyunlar oynanıyor?
Sen bu arada bayağı formdasın.
Hakemle oynanıyor. VAR dakikaları uzun sürüyor. Erden Timur çıkıyor bir şeyler söylüyor. Dönüyor dolanıyor. Kulüp içi iç düzenden bir şeyler fısıldanıyor. Ahmet Ketenci istifa etti falan filan gibilerinden olmuyor. Oraya dönüyorsun olmuyor. Buraya dönüyorsun olmuyor. Fener'i durduramıyorlar. Fenerbahçe'yi durduramıyorlar. Yani Rıdvan Dilmen geçen söylemiş ya 103 gollük sezon gibi olur. İsmail Hoca orada çok keyifli bir söz söylemiş. Acaba öyle mi demiş. Yani mütevazilikte Nirvana'da şu anda İsmail Hoca. 10'da 10 yapmış. 29 mu gol oldu? Fenerbahçe 29 mu 30 mu attı?
28 gol attı abi.
10 maçta 28 yok. Çeko'nun gollerini saymadın herhalde. Sen üstüne eklemedin onları.
Saydım saydım. Bir daha bakayım. Yanlışım olmasın.
Tabii.
Bu arada bizden kaynaklanmayan yine sanırım şu an bütün YouTube platformlarında canlı yayınlarda ufak tefek donmalar, kesilmeler yaşanıyor.
Yine mi gitti? Sorun var.
Yani yayın devam ediyor abi. Ama şey gibi, eksen gibi. Önce girenler koltukta yer alabiliyorlar. Sonradan o girenler, mesele öyle değil tabii de bir problem var ama yayınımız devam ediyor. En kötü zaten birazdan tamamını tekrar yükleyeceğiz. Yayınımızın devam ettiğini söylerim. Abi şöyle, Fenerbahçe, özür dilerim ben 28 mi dedim?
Evet.
29 gol atma abi.
29 işte.
Doğru.
Son golü tabii 5 oldu.
4 gelince doğru. 28 gol atmış. 5 gol yemiş. Bu arada abi bugün Fenerbahçe'nin pozisyonu yok. Verdiği pozisyon yok. Var mı?
Var.
Ha bir tane var.
İkinci yarıda var. İkinci yarıda var.
Şeyin.
İşte oyuncular değişiyor.
İki tane doğru.
Stoperler çıkıyor.
İki.
Oosterwolde giriyor falan filan derken orada tabii uyum hemen şak diye sağlanmaz.
Ya abi rakip de sor. Rakip de abi 3 tane yemiş yani ne yapacak yani?
Tabii ya
4'ü yemeyeyim diye tamam yapacaksın da bir de gol atacaksın.
pamuk şeker gibi takım zaten Pendik. Şimdi hakikaten yazık buraya yatırım yapanlara, takım da hakikaten Pendik takımı da kusura bakmasın oyuncu kardeşlerimiz de. Yani aman zorlu geçer falan filan dedikleri maçta Fenerbahçe 5 tane golle tertemiz bir maç bitirdi. Tartışılacak pozisyonu yok. Aman şimdi kırmızıyı vermedi, arkadan çekti, ayağına girdi falan filan hakem muhabbeti de olmayacak herhalde değil mi? Var mıydı bizim hatırlamadığımız bir pozisyon böyle?
Şimdi son dakika abi ben tam yayın hazırlığı yaparken hatırlıyor musun?
Hani çünkü bir sar
Geldim ya penaltı olabilir mi diye bir pozisyon vardı. Orada bazı izleyenlerimiz penaltı güme gitti diyorlar. 90+2'de abi.
Pendik'in mi?
Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'nin. Ya ama bir tane de sadaka olsun ya, boş ver.
Fenerbahçe'nin. Genel hatlarıyla Fenerbahçe bugün çok rahat kazandı abi. Der misin?
Evet abicim yani bu öyle. Yani İsmail Hoca'nın şimdi vereceği bir sınav daha var. Panik anlarında diyelim ki Fred oynamayacak bir hafta ki sorduk. Gerilme gibi ise yırtık yoksa bir hafta, yırtık varsa 2 ile 3 hafta içinde ki Ertuğrul Karanlık meşhur iğneleri vardır onun, bana da yaptı zamanda yıllar önce.
O iğnelerle kanları karıştırıp değişik böyle model iğneler yapıyor Almanya'dan getirdiği. Onunla ilgili tedavisi hızlandırıyor. Yani oradaki kök hücreyle gibi yapıyor onu. Bütün vücuttaki o sakatlık bölgesini kan akışını yükselterek hızlıca iyileşmesini sağlıyor. Büyük bir ihtimalle eğer gerilmeyse, yırtık yoksa ki hemen kendini korudu zaten Fred, farkındaysan çıkmak istedi. Orada yırtık yoksa bir hafta, yani Trabzon maçında oynayabilir.
Orada sen bir uzmanla konuştun abi. Orada bir uzmanla konuştun.
Eğer gerilmeyse. Yırtık varsa 3 hafta.
Şöyle olmuş zaten abi, yayıncı kuruluşun verdiği bilgi, oradaki muhabir arkadaşımız yetkililere sormuş.
Evet.
Fred gerilme hissetmiş ve bundan ötürü oyundan çıkmak istemiş.
Tamam, kendini germemiş yani neticede.
Kendini germemiş, evet.
Riske etmemiş. Gerginlik sonra kopmaya, yırtılmaya sebebiyet verilirdi ama o ağrıyı hissettiyse inceden bir yırtık başlamıştır. Onu doğru bir tedavi yöntemiyle Ertuğrul Karanlık yetiştirir. Samet'te gerilme varmış. Sıkıntı yok. Yorgunluktan kaynaklanan sorunlar bunlar. Fenerbahçe'de teknik kadronun yapacağı en önemli işlerden bir tanesi o sağlık ekibine masörler eklemesi lazım. Hatta ve hatta pilates yaptırmaları lazım. Pilates'te çok ciddi anlamda açılmalar yaparlar. Ben hocanın yerinde olsam hızlıca, çok bilmişlik etmiyoruz. Yanlış anlamayın. Hemen orada alttan alttan yazıyorlar. Bu çok biliyor diyor. 37 yılın tecrübesi var. Onu da unutmayalım arkadaşlar ama ben böyle bir şey yaparım. Yani bir pilates ordusu getiririm, bir masör ordusu getiririm. Takımla birebir bu gidişi en güzel böyle toparlarsın. Özellikle de pilateste çok ciddi anlamda açmalar, germeler, onlar bunlar takımın oyuncuların daha rahatlamasına sebebiyet verebilir. Farklı atraksiyonlarla İsmail Hoca da bunu yapacaktır diye düşünüyorum.
Maçın adamı kimdi abi? Bugün
Sence? 3 gol attı Çeko'da, ne olacak? Hat-trick yaptı.
Dzeko derim abi şöyle.
Var mı başka? Tadiç bugün yok gibi gözüküyor ama büyük bir tehdit rakibi için.
Abi sen bugün yo.
Yani
Tabii bu arada gerçi orada Pendik kalecisi kurtarmadı ama Pendikspor'un kalecisini de bence kutlayalım abi.
evet.
Yani bugün iki tane %100 bir Tadic'in ilk yarıda biliyorsun abi bence çok iyi yere vurdu.
2 tane %100 çıkardı. Evet.
İkinci yarıda Dzeko'nun ayak dibine vurduğu bir top vardı. Tadic'in pozisyonunda da savunmacı gitti.
Direkt dibinde.
Ve top kaleye girerken çizgiye gelmeden daha doğrusu çıkarmayı başar.
Evet, evet.
Dzeko derim şu açıdan bir kere abi adam maçı hiç bırakmıyor. Yani mesela kaptan nedir abi?
Ne kadar soğukkanlı değil mi? Bu.
Kaptan liderdir değil mi?
Liderdir. Evet.
Takımın lideri. Tam bende oturuyor bence abi.
Geçen Baliç'le buluştular onlar.
Evet.
Baliç anlatıyor. Onun da biliyorsun milli takımdan hocası. Ya öyle bir hal alıyor ki diyor yani 23 yaşındaki çocuk gibi diyor. Etrafındaki arkadaşlarıyla iletişimi reis gibi diyor. Onların hepsinin abisi gibi, zaten abisi. Yani etrafında bir anda toplanıyorlar. Ondan çok şey öğrenmek istiyorlar diyor. Yani sadece sahadaki tutumu, durumu, oyuna katkısı, takıma katkısının dışında etrafındaki ekip arkadaşlarına, takım arkadaşlarına da çok ciddi anlamda pozitif yönde etki ettiğini söylüyor Baliç. Hatta önümüzdeki günlerde Bir ziyaret daha yapacaklar bildiğim kadarıyla. Bir araya gelip oturup sohbet edeceğiz hep beraber.
Evet.
Bakacağız, duruma göre değerlendireceğiz.
Ama bugün hakikaten bence çok etkili oynadı.
Evet. Evet.
Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi şu galiba abi. Fenerbahçe çok rahat kazanıyor.
Ne yaparsan yap kazanıyor işte. Önünü engellemeye çalışıyorsun, kazanıyor.
Abi şu mesela hani kötü mesela bugün gelen mesela bir Rize maçı gibi miydi? Değildi. Bir Başakşehir maçı gibi miydi? Değildi. Hatay maçı gibi miydi? Ha bak burada yanıltıcı olmasın bu arada abi. Ben atmosfer meselesi önemli. Kamera açıları, stadın durumu bu da çok etkiliyor abi.
Ya bak Aydıncığım.
Şeyi göremiyoruz mesela. Devrede de söyledim biliyorsun abi.
Şimdi o.
Uç kale direğini korner köşesinde bir şey oluyor ama ne olduğunu göremiyoruz farkındaysan.
Evet. Şimdi bak oyuncu, sahne sanatçısı sahnesinde bir eksik olsun, ışık eksikliği olsun, performansı aşağı düşer. Oyuncu da böyledir. Sahnede, saha sahne onların için. Sahnedesin ve orada sana sunulmuş imkanlar yani hiç görülmemiş bir imkan. Hani hazırlık maçı yapmak için kiraladığın saha gibi bir sahada oynatıyorsun. Kriterlerine bak senin yani federasyonun.
Doğru.
Sonra ikinci golden sonra bir dakika uzattılar, baktılar yani ilk yarının sonuna doğru. Yine bir 2,5-3 dakika neye baktıkları belli değil gollere.
Hoca da orada yeter artık dedi.
Anladın mı? Yani hoca bile yeter dedi. Şimdi ne kadar tahrik edersen, ne kadar çuvaldız batırmaya kalksan da Fenerbahçeli oyuncuya motivasyonu düşüremiyorsun. Bunu gördük bugün. Sakatlık yaşıyor, motivasyon düşmüyor. Dakikalarca VAR'da izleniyor, pozisyonu düşmüyor. 2500 kişilik statta oynuyor. Sahne almış oyuncu, binlerin önünde oynamayı seven oyuncular. Ondan sonra yine moral bozulmuyor, yine çökmüyor. İşte aslında sihir burada. Bak aynı şeyi Fenerbahçe ve Galatasaray için de söylüyorum. Bazen omuzlanıyor Galatasaray, net. Bunu herkes görüyor. Tamam, Fenerbahçe'nin VAR'daki dakikaları uzuyor, öbür pozisyonları çok tartışılıyor. Gol öncesindeki kaç tane pozisyona gidiliyor, bakılıyor, geliniyor falan filan. Ama Galatasaray'da bu omuz atılıyor. Ama Galatasaray ve Fenerbahçe bu sezonu hani o transferlerin, son transferlerinde yeteri kadar, onu da Star Gazetesi'ndeki yazımda yazmıştım. Yeteri kadar böyle yararlanamıyor.
Verim alamıyor.
Ndombele'sinden, Hakim Ziyech'inden, Tete'sinden, Zaha'sından filan falan bir tek Sanchez'den yararlanabiliyor. Söylemiştik onu biliyorsun.
Evet.
Yani onun dışında aslında iki takım da serbest bırakılsa, normal standart oyunlarını oynasa, VAR'dan, hakemden, ondan, bundan, dış etkenlerden etkilenmeseler, inan bana bunlar çok az kendi aralarındaki maçlar belirler şampiyonluğu. Aynı zamanda da ilk kaybeden şampiyonluğu kaybedebilir. Bak ilk 3 puanını kaybeden şampiyonluğu kaybedebilir. Onu da not olarak dursun burada. Ama ben şunu görüyorum ki Fenerbahçe bu Galatasaray'la karşı karşıya kalsa çok başka işler olur. Söyleyeyim sana. İkincisi, bir gerçek daha söylüyorum sana.
Söyle abi.
En maksimum Fenerbahçe Yani maç kaybeder demiyorum bu sezon. Yani olası çok böyle krizlik şeyler olması lazım. Hani pandemi gibi dedim ya biraz evvel. Onun gibi böyle olağan dışı bir şeyler olması lazım.
Olağan dışı işler.
Sakatlık, makatlık falan filan. Ondan sonra devre arasına gidene kadar maksimum puan kayıpla gider falan, her şey bambaşka olabilir ama sakatlık makatlık olmadığı sürece bu takım her maçta bambaşka seviye yaratır. Belki 2 maç, belki 3 maç beraberlikle sezonu tamamlar diyelim. Çünkü o kadar çok etken var ki bir taraftan İrfan giriyor, bir taraftan Szymański. Sıkışıyorsun, daralıyorsun, karşı karşıya kalıyor Livakovic. Bambaşka bir seviye.
Doğru.
Ben dedim ki ilk geldiğinde ilk 2-3 maç sıkıntı yaşayabilir. Enke gibi olabilir, sıkıntılar yaşayabilir ama bambaşka bir seviyeye çıktı. Liderleşti.
Doğru.
Takımda kaptan gibi hareket ediyor.
Doğru.
Farkında mısın? Sevinci bir başka, oyuna katkısı başka, öndeki oyuncuları uyarması, birlikte hareket etmesi başka, pozisyonlar da başka. Gördün mü? Pendik'in ikinci yarıdaki pozisyonda tak diye çıktı, aldı topu.
Çok iyi pozisyonu bu arada.
Herkes gol diye çıkmıştır, havalara girmiştir.
Evet, evet.
Aldı, götürdü topu.
Şeyin ayağından aldı yani.
Yani.
Artık golcünün son vuruş anından önce tak diye bir dokundu ve gole izin vermedi.
Tabii. Aynen öyle bitirdi işi. Yani o yüzden
Özetle 10 numara der misin abi? 10 numara Fenerbahçe diyerek tamamlayalım mı?
10 numara abi işte zaten 10 numara 9 numara bile olmaz. Muazzam işler yapıyor. Yani bu iddiam dursun, sakatlık falan çok büyük olaylar olmazsa çok da böyle işte her şeyi denediler, olmuyor artık. Fenerbahçe'yi engelleyebilmek için denenecek her şey denendi. Sosyal medya üzerinden saldırı oldu. İşte Erden Timur çıktı, olmadı. 2500 kişilik statta oynattılar, yine beceremediler. Döndüler bu sefer, aman VAR'da incelemeler filan, sinirler bozulsun, sorun yaşasın oyuncular istediler. O da olmadı. Her şeyi yapıyorlar, yapıyorlar, olmuyor. Olmuyor, yürüyor. Dediğim gibi bu sezon süper bir sıkıntı olmazsa Fenerbahçe sezonu 2-3 beraberlikte falan bitirebilir. Aynı şekilde Galatasaray da aynı duruma gelebilir. Onlar da omuz alıyorlar. Bunu da kabul ediyor Galatasaraylı Mert arkadaşlar. Ama onlar da aynı şekilde sezonu götürebilirler.
Peki.
Böyle. Hem bir konferans liginde bir şampiyonluk. Öbür taraftan farklı şeyler. Ligimizde değişik şeylerle karşı karşıya kalabiliriz ama Fenerbahçe'nin önünde artık zor dururlar diye düşünüyorum ben.
Feridun abi, Salı Radar'da görüşürüz.
Oo, radarda neler yok ki.
Peki. Çok merakla bekliyorum.
Yani biraz gazetecilik dersleri verelim.
Yapalım.
Radare. Şansal abi öyle diyor. Radare devam etsin. Radare. Seninle beraber radare güzel diyor. Teşekkür ediyoruz kendisine de.
Salı günü görüşürüz.
Saygılar, herkese selamlar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet.